Örnek olay yöntemi ya da tekniği. Bu arada tabii ÖSYM'nin yöntem, teknik, model bunlara takılmadığını görüyorsunuz. Genelde yöntemi ya da tekniği, yaklaşımı, yöntemi ya da tekniği kavramlarını kullandığını görüyorsunuz. Bence bunlara takılmayın. Örnek olay yöntemi ya da tekniği, yaşanmış, yaşanma olasılığı bulunan, sorun niteliği taşıyan, öğrenci katılımıyla çözüm üretme temeline dayanır. Öğrencilerin eleştirel düşünme, sorun çözme, karar verme gibi üst düzey beceriler geliştirmelerini de kolaylaştırır. Bakın özü ve özeti, sınıfa getirilen bir olayın analiz edilmesi çalışmasından sonra olaya sınıfta tartışarak var olan bilgileri kullanarak çözüm üretme mantığını taşır. Bir öğretmen öğrencilerinden gerçek hayattan seçtiği problemleri sınıfta tartışmalarını ve bunlara çözüm yollarını bulmaya çalışmalarını istiyor. Şimdi sınıfta tartışarak probleme çözüm yolu bulmak net bir biçimde örnek olayın en ana belirleyici özelliği. Öğretmen trafik kazası sonrası yaşanan kavga ile ilgili 5 dakikalık video görüntüsünü sınıfla birlikte izler. Yani olayı sınıfa görsel getirmiş. Daha sonra öğrencilerin olayın nedenlerini ve sonuçlarını tartışmalarını isteyerek bakın çözümü tartışmayla getirmiş. Neden sonuç ilişkisini kurmuş ve süreçte olayı çözümlemelerine, çözüm önerileri üretmelerine yardımcı olmuştur gözüyle bakıyoruz. Burada örnek olayın kullanıldığı, örnek olayın sınıfa görsel getirildiği, neden sonuç ilişkisi anlamında tartışmayla analiz edildiği anlaşılıyor. ÖSYM'nin özellikle söylediği mantıkla tekrardan söylüyorum. Örnek olayda öğrencilerin sınıfın dışına çıkmaları, yeni bilgi bulmaları, gözlem yoluyla, kaynak tarama yoluyla, kaynak kişiyle görüşme yoluyla yeni bilgiler toplayarak problem çözmeleri gerekmiyor. Böyle problem çözmeleri gerekiyorsa zaten o probleme dayalı öğrenme oluyor. Örnek olay çözümlemesinde ya da analizinde sadece sınıfa getirilen olayı var olan bilgilerini işe koşarak, öğrendikleriyle bağ kurarak, sınıfta tartışarak probleme çözüm önerileri ürettiklerini, ürettikleri çözüm önerilerini değerlendirip tartışıp en uygun çözüm önerisine karar verdiklerini almadı. Sınıfın dışına çıkması, gözlem yapması, kaynak taraması, yeni bilgiler bulması, bilgiyi yeniden üretmesi gerekti. O zaman süreç araştırma inceleme mantığıyla çalışır. Sınıf dışından bilgi bulma getirmeyle çalışır. O probleme dayalı öğrenme olur. Ama siz sınıfa bir olay ya da bir problem getirdiniz. Bu yazılı, sözlü, görsel getirebilirsiniz. Sözlü getirip öğrencilerinize anlatabilirsiniz. Yazılı getirip metin olarak dağıtabilirsiniz. Hatta metin olarak dağıtırsanız çözüm önerilerini içerecek şekilde yeniden yazmalarını isteyebilirsiniz.
Görsel getirip video olarak izletebilirsiniz. Öğrencileriniz sınıfın dışına çıkmadan yalnızca var olan bilgilerini kullanarak, tartışarak olayı analiz ediyorlar. Çözümlüyorlar. Nedenlerini, sonuçlarını belirliyorlar. Yine var olan bilgilerini kullanarak ve sınıfta tartışarak çözüm önerileri üretiyorlar. Ve ürettikleri çözüm önerileri içinden en uygununu kararlaştırıyorlarsa bu örnek olay olur. Aradaki en önemli fark budur. O yüzden soruyu okurken dikkat etmeniz lazım. Sınıfa getirilen senaryo öğrencilere tanıtıldıktan sonra öğrenciler var olan bilgilerini kullan ve yalnızca sınıfta tartışma yaparak problem çözdülerse bu örnek olaydır. Şimdi burada öğretmen olarak bizim temel görevimiz sınıfa bir olay getirmektir. Şimdi burada ilk tartışılması gereken şeylerden bir tanesi şudur. Bu olay nasıl bir olay olacak? Sınıfa getirilen olayın taşıması gereken özellikler. Şimdi ben size bunları şöyle bir sayayım. Her şeyden önemlisi, benim sınıfa getireceğim olayın üzerinde çalışacağım kazanımlarla uyumlu olması lazım. Olay ne olursa olsun, ne kadar ilgi çekici, ne kadar yaşamla ilişkili, ne kadar güzel, ne kadar aham, ne kadar şaham olursa olsun, kazanımlarla ilişkili olmadığı sürece hiçbir işe yaramaz. O yüzden örnek olayda sınıfa getirilmesi gereken olayın ilk öncelikle, önemle taşıması gereken özellik üzerinde çalışılacak kazanımlara uyumlu olmasıdır. Birincisi bu. İkincisi, örnek olay tüm sınıf düzeylerinde kullanılabiliyor. Onun için ikincide de dikkat etmem gereken şey şu olmalı. Sınıfa getireceğim olayın öğrencilerin gelişim özelliklerine uygun olması gerekir. Küçük sınıflarla örnek olay çözümlemesi yapıyorsam basit senaryolar sınıfa getiririm. Ama büyük sınıflarla çalışıyorsam daha kompleks, daha karmaşık senaryolar getirebilirim. Bir, kazanımlara uygunluk. İki, öğrencilerin bilişsel gelişimlerine, duygusal sosyal gelişimlerine uygunluk. Üç, sınıfa getireceğim olayın gerçekle ilişkili olması gerekiyor. Yani yaşanmış ya da yaşanma olasılığı olup öğretmen tarafından kurgulanmış olabilir. Ancak yaşamla bağlantılı olması gerekiyor. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Yani illa yaşanmış olma şartı yok. Yaşanma olasılığı yüksek veya öğretmen tarafından gerçeğe yakın bir şekilde kurgulanmış bir olay da olabilir. O zaman gerçekle ilişkili olma olayın taşıması gereken üçüncü özelliktir. Dördüncü özellik, sınıfa getireceğim olayın içinde bir problem olması gerekiyor. Yani olayın biraz problematik bir yapısının olması gerekiyor. Dördüncü özellik de bu. Bir, kazanımlara uygunluk. İki, öğrenci gelişim özelliklerine uygunluk. Üç, gerçek yaşama yakınlık. Ve dört, Olayın içinde bir problem olması. Ve 5. Bu olayın birden çok, birden farklı çözüm yollarının olması gerekiyor. Birden farklı çözüm yolları üretelim. En uygun çözümün ne olduğunu da öğrencilerle beraber tartışarak belirleyelim. Öğretmen olayı sınıfa getirir. Getiren kazanımlara ilişkili, öğrencilere uygun, gerçekle ilişkili, problematik, birden çok çözüm yolu olan problemi sınıfa getiren, getirmesi gereken kişi öğretmendir önemli ölçüde. Örnek olay üzerinde çalışırken öğretmen öğrencileri tek bir grupla da tartıştırabilir, küçük gruplara ayrıştırarak da tartıştırabilir. Önemli olan olayın tanınması. Olayı dinleyecekler, tanımlayacaklar, içindeki problemi belirleyecekler, analiz edecekler. Önemli olan şeylerden bir tanesi örnek olayın nedenleriyle sonuçlarıyla analiz edilmesidir. Bu anlamda 5N1K soruları sorulabilir. Büyük ya da küçük grupla tartışmalar yapılabilir. Olayın ana nedenleri, alt nedenleri balık kılçığıyla belirlenebilir veya bir neden sonuç ilişkisi çizelgesi yapılabilir. Bir analiz ana hatları çıkarma olacak. Sonra öğrencilerden var olan bilgilerini kullanarak sınıfın dışına çıkmalarına gerek olmadan gözlem, kaynak tarama ya da kaynak kişiye başvurma gibi yeni bilgi toplamalarına gerek olmadan yalnızca var olan bilgilerini işe koşarak, var olan bilgileriyle birbirleriyle tartışarak probleme alternatif çözüm önerileri üretirler. Üretilen çözüm önerilerinin hangisinin daha uygun olacağını tartışarak öğrenciler olayın çözümüne ilişkin en uygun çözümün hangisi olduğunu da tartışarak belirlerler. Şöyle baktığınızda şunu görüyorsunuz. Öğrendiğini kullanma var. Neden sonuç ilişkisi kurma var. Olayı analiz etme var. Olayı problem olarak görüp çözme, problem çözme var. Uygun çözüme karar verme var. Ama tüm bu süreçler tamamen sınıfın içinde, sınıfta tartışma yoluyla gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla probleme çözümler, alternatif çözümler tartışarak belirleniyor ve yine tartışarak uygun çözüme karar veriliyor. O yüzden karar verme de var. Örnek olay bunları geliştirir. Diyor ki örnek olay yönteminin kullanıldığı bir süreçte şimdi olayı anlamak, tanımlamak önemli. Analiz etmek, neden sonuç ilişkisi kurmak, ana hatlarını çıkarmak önemli. Öğrendiğini kullanmak, öğrendikleriyle bağ kurmak önemli. Problem çözmek önemli. Sonuç ilişkisi kurmak önemli. Ama yeni bilgi bulmak veya bilgiyi yeniden üretmek gerekmiyor. Dolayısıyla örnek olayın kavrama, uygulama, analiz aralığında çalıştığını görüyorsunuz. Dolayısıyla öğrenci bilişsel süreç olarak önce olayı kavruyor, anlıyor, İçindeki problemi tanımlayıp analiz ediyor ve bu olaya çözüm önerileri geliştiriyor. Bu aralıkta çalıştığını görüyorsunuz. Yeni bilgiyi toplamak için sınıfın dışına çıkmak, bilgiyi yeniden üretmek gerekmeden var olan bilgiyi sınıfta tartışarak kullanıp problemlere çözüm üretme mantığına dayalı oluyor. Daim öğretmen trafik kurallarına uyma alışkanlığı kazandırmak amacıyla sınıfta Öğrencilerin okula gelirken trafikte yaşadıkları durumla ilgili bir video sunar. Yine bakın görsel getirmiş. Videodan hareketle siz videodaki öğrencilerin yerinde olsaydınız nasıl davranırdınız? Otobüs sürücüsünün yayalara karşı davranışlarını doğru buluyor musunuz? Mesela bu örnek olayın mantığına daha uygun bir şey. Dolayısıyla olayın analizine daha uygun bir şey. Nasıl davranması daha uygun olurdu diye alternatif bakış açılarını da geliştirebilir öğretmen mesela burada bakılıyor. Şimdi burada bir notumuz. Hocam örnek olay empati gelişimine imkan tanır mı? Bakın burada İbrahim öğretmen gibi siz videodaki öğrencilerin yerinde olsaydınız nasıl davranırdınız derseniz o zaman belli oranda bir empati geliştirir. Ama şu bizim için önemli olsun. Eğer sizin derdiniz doğrudan empati geliştirmekse, doğrudan empatiyi hedefliyorsanız drama kullanırsınız, rol oynama kullanırsınız ya da konuşma halkası kullanırsınız. Ama örnek olayı kullanırken daha çok problem çözmeyi, analiz etmeyi, öğrendiğini kullanmayı hedeflersiniz. Ama bu olay gelirken kendiliğinden empatinin gelişimine de kısmen katkı sağlar mı? Cevap evet. Şimdi biz örnek olayın mutlaka yaşanmış olması gerektiğini düşünmüyoruz. Ki öğretmenin yaşadığı, öğrencinin yaşadığı böyle bir şey yok. Hatta yaşanmış olması bile gerekmiyor. Yaşanma olasılığı olup yaşamla ilişkili olsun yeter. Kurgulanmış da olabilir. Siz sorunu sadece var olan bilgiyi kullanarak sınıfta analiz ederek sorunları tartışarak çözüyorsanız, sınıf dışına çıkıp gözlem yapmıyorsanız ve kaynak taramıyorsanız bu örnek olaydır. Ama bakın örnek olay böyle çalışıyor. Ama siz olayı getirdiniz, var olan bilgi yetmedi, sınıfın dışına çıkıp gözlemle, kaynak taramayla, kaynak kişiyle problemi çözmeniz gerekiyor. O zaman o probleme dayalı öğrenme oluyor zaten. Örnek olayda problemi çözmek için sınıf dışına çıkmak gerekmez. Ekstra gözlem yapmak gerekmez. Gözlem, kaynak tarama veya kaynak kişi yoluyla yeni bilgiler bulmayı gerektirmez.